Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ferhan. Bugün sizlere lastik tokalardan bileklik nasıl yapılır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta bir lastik seçip onu çapraz bir şekilde iki parmağımın arasına koydum. İkinci şekilde aynı şekilde ikincisini de koyuyorum. Arkadaşlar bunları istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben bugün renk ayrımı falan yapmayacağım. Evet, ilk başta alttaki lastiği üste çekiyoruz. Evet, tuttu. Ondan sonra arkadaşlar aynı şekilde yine üstte bir tane lastik takıyoruz çapraz. Alttaki lastiği üste geçiriyoruz ve alta çekiyoruz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Olmaya başladı bile. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bilekliğimiz bitti. Bence çok çok güzel oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve esen kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.